Akşamlar değerli dostlar. Bugün borsa endeksi aslında güzeldi. on bir bine geçtik. Zaten geçeceğimizi söylemiştik. on bir bin otuz ikilerden geri dönüş sağ-, e, sağladık. Ama on bin dokuz yüzde hiçbir şekilde kırılmadı. Bu anlamda güzel bir gündü. Fakat, e, biraz gap'li açtık. İşte bir kısmını kapadık gap'in ama henüz kapanmayan tarafı var. E, burada şimdi önemli bir hafta kapanışı gelecek. Neden? Çünkü hep söylediğimiz gibi on bir binin üzerinde günlük ve haftalık kapanışlar yapmak zorundayız. Eğer ilkini başarırsak gerisi daha kolay diye düşünüyorum. Ee, ama tabii, e, bu arada, e, biliyorsunuz ki, e, siyasetin nabzını tutmaya devam ediyoruz. İşte bir papa ziyareti var, aynı zamanda komisyon heyetleri var. Ee, bir sürü, e, olaylar oluyor. Davalar aynı şekilde devam ediyor. Ama şu an için borsayı direkt etkileyen bir durum söz konusu değil. Şu gün itibariyle her an her şey olabilir biliyorsunuz ülkemizde. Dolayısıyla buradaki haberlere, haber akışına yakından takip ediyor olacağız. Burası çok kritik. Yarınki kapanış da özellikle on bin dokuz yüz üzerinde olursa güzel olur. on bir binin üzerinde olursa şahane olur. Ee, bunu göreceğiz ama hiçbir şekilde on bin sekiz yüz kırılmamalı. Bunun altını tekrar tekrar çiziyorum. Ee, şimdi, e, bugün, e, bu akşam hem milli takımın hem de, e, kulüp takımlarımızın, e, maçları var. Avrupa, e, ve milli maç var. E, burada bütün takımlarımıza başarılar diliyorum. Maçlar sonrası kısa bir yayın açıp, e, bu konuyu değinmeye çalışacağım. E, YouTube'da görüşürüz. E, yirmi iki otuz olmaz artık da muhtemelen yirmi üç falan olur. Görüşmek üzere. İyi akşamlar.